Herkese selamlar. Uzun bir aradan sonra videoma hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten uzun bir ara oldu. Yani nereden baksanız şu an ikinci hafta olacak sanırım video yüklemediğime ve altı yüz kişiye ulaştık ve bunun için de gerçekten çok mutluyum. Yani aktif değilim ama ona rağmen yine de gerçekten beni takip ettiğiniz için ve hala daha videomu izleyip yorum yaptığınız için ve aynı zamanda Instagram'dan da beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Niyeyse bugün çok mutluyum. Yani hava güzel, onun için sanırım bu kadar mutluyum. Ama yani bu mutluluğum büyük ihtimalle ders çalışmaya başladığım zaman bir tık gidecek ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Hemen ne yapacaklarımdan bahsedeyim. Birkaç gündür ders çalışamıyorum. Çünkü hep bir koşuşturma içerisindeyim ve evde olmaya alıştığım için dershane açıldığından dolayı böyle çok fazla yorulmaya başladım. Onun için bir tık ders çalışmamda düşüklük oldu. Bugün yapacaklarımdan bahsedeyim. Bu arada bugün yirmi yedi Nisan Cumartesi günü. Ee, A Y T matematik çalışması, coğrafya testi, iki edebiyat denemesi var. Çünkü edebiyat denememi bitirmem gerekiyor. Şu yanıt yayınlarını bitirmem gerekiyor ve altı tane falan denemem var. Onun için bugün iki tanesini çözeceğim. Edebiyat tekrarı yapacağım aynı zamanda ve, ve bol bol sorular çözmem gerekiyor. Çünkü şunu tarih T Y T kalan, kaldığım konudan devam yazmışım. Şöyle, tarihim hep benim unutkanlığıma geliyor. Yani mesela edebiyatı unutmuyorum, coğrafyayı unutmuyorum, matematiği unutmuyorum ya da herhangi başka bir şeyi unutmuyorum ama tarihi unuturum. Yani şöyle bir şey oluyor. Tarih çalışıyorum, çalışıyorum, çalışıyorum. Sonradan birkaç gün geçiyor, diyorum ki bu neydi ya, bu neydi? Hani yine hop bir baştan falan. Yani böyle bir hep tarih unutkanlığıma geliyor. Onun için full şu an tarih tekrarı yapıyorum. Hatta en baştan aldım. A Y T kısmını bitirdim. Milli Mücadele Birinci Dünya Savaşı'nı falan bitirdim. Şu an tekrardan başa geldim. Hatta en son İslamiyet'in yayılmasını falan yapmıştım. Oradan işte devamlı ne konu artık neyse onu işleyeceğim. Bu şekilde ilk başta tabii ki de bu arada coğrafyayla başlayacağım ki bir çalışma temposuna alışayım. Hemen şunları buna yerleştirip coğrafya ile başlıyoruz.
From your kiss, you're touching me, all the pills that you paint, violet, blue, green, red to keep me at arm's length don't work. You try to push me out, I just find my way back in. Violet.
Şu an kırk yedi dakika çalıştım. Hatta size de göstereyim. Hmm. Şu şekilde kırk yedi dakika çalışmış oldum. Sanırım az önce saat mi dedim bilmiyorum. Neyse kırk yedi dakika çalışmış oldum. Hem coğrafyayı hem de iki tane edebiyat denemesini bitirdim. Ya bu arada bu bir tek bende mi bilmiyorum ama bakın gerçekten de bilgilerde hiç adam gibi öyle çok eksiğim yok. Sadece böyle bir benim dikkat eksik, eksikliğimden giderse eğer oluyor. Ama şu ilk sayfadaki paragraflarım hep yanlış ya. Hani bu sadece benim evde çözdüklerimde de dershanede A Y T denemesine girdiğim zaman illa bu edebiyatın ilk beş sorusu ya da ilk dört sorusu muhakkak yanlış. Yani hepsi olmasa bile bir ikisi full yanlış geliyor. Ben artık bu durumdan gel- çok sıkıldım. Buna bir çözümü olan var mı? Yani niye böyle oluyor anlamadım. Dikkat, dikkat mi etmiyorum? Onu da bilmiyorum ama bakın o kadar emin bir şekilde şu soruyu işaretledim ve şunu da aynı şekilde ve ikisi de yanlış çıktı mesela. Hani niye? Bakın mesela o kadar da eksiğim yok konu olarak. Doğru, doğru, doğru. Ama hop gel sen burada ikisi yanlış çıktı. Yani çok sinirimi bozuyor bu aralar bu durum. Yapacak bir şey yok artık. Dikkatsizliğim mi? Başka bir şey mi? Gerçekten de bilmiyorum. Hemen şuraya da tikimi atıyorum ve gidiyoruz. Filtre kahve yapıyoruz. Bir beş on dakika mola veriyoruz ve daha sonrasında geliyoruz. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Polinom çalışıyoruz. Çünkü benim polinomum eksik. Yani Gofret bak burada kim var? Bakın duvar kağıdımda gofret var ve burada da gofret var. <laughs> Her yerde gofret var. Her yerde gofret mi var? Sevgi budala sevgi istiyor ya durmadan. Sevgi istiyor, sevgi, sevgi arsızıyım ben. Kim ödül maması ister? Pati ver. Pati ver. Aferin. Pati. Bunu istiyor musun? Bunu mu istiyorsun gerçekten? Al. Aferin. Aferin.